Boy ve kesitleri verilen eşit kuvvetle gerilen tellerin titreşmeleri sağlanmaktadır. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bir K'nın frekansı M'ninkinden büyüktür diyor. K ile M'yi kıyaslayacağız. Bakın e, uzunlukla kalınlık e, e, sesin frekansı ile ters orantılıdır. Uzun, uzunluk ve kalınlık arttıkça ses kalınlaşır ve frekans azalır. Dolayısıyla bakın F K F M'den büyük olur. Çünkü M K'dan hem uzun hem de daha kalındır. Dolayısıyla bir doğru olur. iki M'den çıkan ses en tiz olandır. Yani frekansı en büyük olandır diyor. Bu yanlış olur. En tiz olandır demek frekansı en büyük olan demektir. Yanlıştır. üç M'nin dalga boyu L'ninkinden büyüktür. Şimdi bakın M'nin e, kalınlığı üç S, L'nin S. M'nin uzunluğu üç L, L'nin kalınlığı dört L. Bakın kalınlık uzunluktan daha fazla e, büyüdüğü için L'nin frekansı M'den daha büyük olur. E, dalga boyu ile frekans ters orantılıdır. Dolayısıyla V L küçüktür. E, pardon, lambda L küçüktür. Lambda e, M olur. M'nin dalga boyu L'ninkinden daha büyüktür ifadesi doğru olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir.